Merhaba arkadaşlar, yeni bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayız. Bugün sizler için Huawei'nin Y yedi iki bin on dokuz cihazı ve yine Huawei'nin Y yedi iki bin on sekiz cihazlarını karşılaştıracağız ve iki cihaz arasındaki farklılıkları göreceğiz hep beraber. Öncelikle bu iki modelimizin fiyatlarından bahsedelim. Y yedi iki bin on dokuz cihazı arkadaşlar, şu anda bu modelimiz güncel fiyatı ile bin dokuz yüz T L olarak yer alırken Y yedi iki bin on sekiz cihazı ise güncel fiyatı ile bin üç yüz T L olarak Türkiye piyasasında yer almakta. Y yedi iki bin on dokuz cihazının da tabii ki ileriki zamanlarda fiyatı düşecektir. Bunu da sizler için belirtmiş olalım. Videomuza başlamadan önce şuna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Sizler için en güncel tanıtım ve karşılaştırma videolarını çekmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarınca. Sizler de bu tarz videoların devamı için sağ alt köşeden kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak yükleyeceğim en güncel karşılaştırma ve tanıtım videolarından haberdar olabilirsiniz. Bu sayede bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Öncelikle iki modelimizin özetle kutu içeriklerine bir göz atalım. Daha sonrasında karşılaştırmamıza başlayalım. Huawei'nin Y yedi cihazının kutu içeriğine bakacak olursak burada cihazımızı bandrollerini çıkartalım. Tabii kutu içerisindeki, e, cihazımızdan bahsedelim öncelikle. Cihazımız lacivert renkte ve arkası mika, yani plastik cam karışımı olan bir malzemeden üretilmiş bu cihazımız. Yine baktığımız zaman gayet büyük bir ekrana sahip. Cihazımız da bir yandan açılsın bu arada. Burada iğnemiz mevcut. Yine kutu içerimizi açtığımızda garanti belgelerimiz çıkmakta. Arkadaşlar bu cihazda hızlı şarj desteği maalesef yok. Standart bir şarj adaptörümüz çıkmakta. Yine şu bölümü açtığımızda burada bu cihazımızın micro U S B ile şarj olduğunu, e, görmekteyiz. Bir Type-C olsaydı daha iyi olurdu tabi ama micro U S B de bu cihaz için yeterli açıkçası. E, kulaklık olarak ise, e, çok basit bir kulaklık kullanılmış. E, bunu da sizler için söylemeliyim. Bandrollerimizi açtıktan sonra modelimizi kutumuzdan çıkartalım. Bu arada elimde bulunan rengi kırmızı rengi arkadaşlar, gayet şık bir renge sahip olduğunu söyleyebilirim. Yine baktığımız zaman P Smart, e, iki bin on dokuza da çok benziyor tasarım olarak Y yedi iki bin on dokuz cihazı. Cihazımızı bir yandan açalım arkadaşlar. Bu modelin üzerinde fabrikasyon jelatinle geldiğini söylemeliyim. Şu arka kısımdaki jelatinimizi çıkarttığımızda arkadaşlar gayet şık bir kırmızıya sahip olduğunu sizler için söylemeliyim. Yine kutu içerimize dönecek olursak bu kısımda arkadaşlar iğnemiz ve, e, kitapçıklarımız yer alıyor.
Yine cihazımızın şarj adaptörü standart bir şarj adaptörü olduğunu söylemeliyim. Bağlantı olarak ise bu modelimizde micro U S B bağlantı kullanılmakta. Xiaomi markası gibi Y yedi iki bin on dokuz modelinde de arkadaşlar kulaklığın çıkmaması bence çok garip. En azından bir, e, orta segment veya da düşük segmentli olsa bir kulaklık yer alabilirdi diye düşünmekteyim. Siz de kulaklığın çıkmaması hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları aşağıda yorum bölümüne yazabilirsiniz. İki modelimizin işlemcilerine bakacak olursak P Smart iki bin on dokuz cihazında Octa-Core bir nokta sekiz gigahertz'lik A R M Cortex Snapdragon dört yüz elli kullanılmakta. Y yedi iki bin on sekiz cihazında ise Quad-Core bir nokta dört gigahertz'lik A R M Cortex Snapdragon dört yüz otuz kullanılmakta. Yani işlemci olarak Y yedi iki bin on dokuz cihazı daha başarılı. İki modelimiz de sekiz çekirdekli olup Y yedi iki bin on dokuz cihazında otuz iki gigabaytlık dahili hafızaya ve üç gigabaytlık RAM'e sahip. Bu modelimiz hafıza kartı desteği sayesinde de beş yüz on iki gigabayta kadar hafızası yükseltilebilmekte. Y yedi iki bin on sekiz cihazında ise bu modelimiz on altı gigabaytlık dahili hafızaya sahip ve iki gigabaytlık RAM'e sahip. Yine Y yedi iki bin on dokuz cihazı RAM ve hafıza olarak daha başarılı. Ufak da olsa sizler için bir hız testi yapmak istiyorum. Bakalım uygulamalarımıza bastığımızda hangi modelimiz daha hızlı açacak. YouTube uygulamamıza tıkladığımızda Y yedi iki bin on sekiz cihazı daha hızlı bu anlamda. Haritalar bölümüne de tıklayalım. Bu bölümde, e, Y yedi iki bin on dokuz cihazı daha hızlı. Gmail uygulamamıza tıklayalım. Burada yine Y yedi iki bin on dokuz cihazı daha hızlı. Duo uygulamamıza tıkladığımızda burada yine iki bin on dokuz cihazı daha hızlı. İki modelin ekranlarına bakacak olursak Y yedi iki bin on dokuz cihazında damla bir çeltiğimiz bulunmakta ve bu cihazımız altı nokta yirmi bir inçlik gayet çerçevesiz bir ekrana sahip. Ekran çözünürlüğü olarak ise yedi yüz yirmiye bin beş yüz yirmi Full H D Plus ekran çözünürlüğü ile gelmekte. Piksel yoğunluğu olarak ise iki yüz altmış dokuz P P i'lik piksel yoğunluğuna sahip ve ekran teknolojisi olarak ise I P S L C D ekran kullanılmış. Ekran gövde oranı olarak ise seksen nokta sıfır üç yüzdesi ile karşımıza gelmekte. Bu da cihazın gayet çerçevesiz bir ekrana sahip olduğunu gözler önüne sermekte. Y yedi iki bin on sekiz cihazına bakacak olursak ekran boyutu olarak beş nokta doksan dokuz inçlik bir ekran boyutuna sahip ve ekran çözünürlüğü olarak yedi yüz yirmiye bin dört yüz kırk Full H D Plus ekran çözünürlüğüne sahip. iki yüz altmış yedi P P i'lik bir piksel yoğunluğuna sahip ve bu modelimizde de I P S L C D ekran kullanılmış. Ekran gövde oranı olarak ise bu modelimiz yetmiş altı nokta yirmi altı yüzdesi ile karşımıza gelmekte. Ekran boyutu olarak yine Y yedi iki bin on dokuz cihazı daha çerçevesiz bir ekrana sahip ve ekran çözünürlüğü olarak da yine Y yedi iki bin on dokuz cihazı daha başarılı.
Modellerimizin kameralarının özelliklerinden bahsetmeden önce dilerseniz kamera performansına bir göz atalım. Daha sonrasında sizler için özelliklerinden Modellerimizin kameralarına bakacak olursak Y yedi iki bin on dokuz cihazında on üç megapiksel ve iki megapiksel olmak üzere iki adet lensimiz bulunmakta ve dikey kameramızın altında led bir flaşımız bulunmakta. Yine bu modelimiz arkadaşlar A I kamera dedi, yani yapay zeka teknolojisi de kullanılmış cihazımızın lenslerinde. Diyafram açıklığı olarak bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip ve video kayıt çözünürlüğü olarak bin seksen p Full H D videolar çekebilmektesiniz. Y yedi iki bin on sekiz cihazına bakacak olursak bu modelimizde bir adet, e, lensimiz bulunmakta ve lensimizin yanında yazdığı gibi on üç megapiksellik bu lensimiz iki nokta iki diyafram açıklığına sahip ve video kayıt çözünürlüğü olarak ise bin seksen p Full H D videolar çekebilmektesiniz. Yalnız bu modelimizde yapay zeka teknolojisi maalesef yok. Y yedi iki bin on dokuz cihazında ikinci bir lensimiz var dedik. iki megapiksellik bu lensimiz derinlik algısı yani portre modunda resimler çekmenizi sağlayabilmekte. Maalesef Y yedi iki bin on sekiz cihazında ikinci bir lens bulunmamakta. Arka kamera performansı olarak Y yedi iki bin on dokuz cihazı daha başarılı diyebilirim sizler için. Peki modellerimizin ön kameralarına bakacak olursak Y yedi iki bin on dokuz cihazında on altı megapiksellik, e, bir lensimiz bulunmakta. Çeltikte bulunuyor tabi bu lensimiz ve bin seksen p video kayıt çözünürlüğüne sahip.
Ön kamerada arkada olduğu gibi saniyede otuz kare çekebilmekte. Diyafram açıklığı olarak iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip. Yine önde bir adet lensin bulunmasına rağmen portre modunda resimler çekebilmekte. Y yedi iki bin on sekiz cihazında ise bu modelimizde de önde bir adet lensimiz bulunmakta ve sekiz megapiksel olarak yer almakta. Video kayıt çözünürlüğü olarak ise yedi yüz yirmi p video kayıt çözünürlüğüne sahip ve bu modelimizde arka kamerada olduğu gibi saniyede otuz kare çekebilmekte. Diyafram açıklığı olarak iki bin on dokuz cihazında olduğu gibi iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip. Yine ön kamera performansı olarak P Smart iki bin on dokuz cihazı daha başarılı. İki modelin bataryalarına bakacak olursak Y yedi iki bin on dokuz cihazında arkadaşlar dört bin miliamperlik gayet güçlü bir batarya kullanılmış ve cihazımız micro U S B bağlantı sistemine sahip. Bu cihazımızda değiştirilebilir batarya yok. E, cihazımızda beş watt iki amperlik şarj desteği de mevcut. Y yedi iki bin on sekiz cihazında ise üç bin miliamperlik bir batarya kullanılmış, kötü bir batarya değil elbette. Bu cihazımızda bağlantı tipi olarak micro U S B bağlantı sistemine sahip. Bu cihazımızda da değiştirilebilir batarya yok maalesef. Yine şarj olarak ise standart şarj sistemine sahip. Yine batarya performansı olarak Y yedi iki bin on dokuz cihazı daha başarılı. Cihazlarımızın tekrar fiyatlarından bahsedecek olursak Y yedi iki bin on dokuz cihazı güncel fiyatıyla arkadaşlar bin dokuz yüz T L olarak yer alırken Y yedi iki bin on sekiz cihazı ise güncel fiyatı ile bin üç yüz T L olarak yer almakta. İki modelin tasarımlarına da bir göz atalım. Y yedi iki bin on dokuz cihazı boy olarak yüz elli sekiz nokta doksan iki milimetrelik bir boya sahip ve en olarak ise yetmiş altı nokta doksan bir milimetrelik bir ene sahip. Kalınlık olarak sekiz nokta bir milimetrelik bir kalınlığa ve ağırlık olarak ise bu modelimiz yüz altmış sekiz gram. Renk seçenekleri açık mavi, kırmızı ve siyah renkleri mevcut. Şu anda elimizde bulunan rengimiz zaten kırmızı rengi. Y yedi iki bin on sekiz cihazında ise boy olarak yüz elli sekiz nokta üç milimetrelik bir boya sahip, en olarak ise yetmiş altı nokta yedi milimetrelik en ile gelmekte. Kalınlık bu cihazda yedi nokta sekiz milimetre olup ağırlık olarak ise yüz elli beş gram. Renk seçenekleri olarak bu modelimizde mavi, siyah ve altın rengi mevcut. Şu anda elimizde bulunan rengimiz mavi. Gövde malzemesi olarak bu modelimizde mika dediğimiz cam plastik karışım kullanılmış ve çerçeve olarak ise metal çerçeve bulunmakta. Y yedi iki bin on dokuz cihazında ise gövde malzemesi yine cam plastik karışımı yani mikadan üretilmiş ve çerçeve olarak ise bu cihazımızda da metal çerçeve kullanılmakta. Son olarak iki modelimizin özelliklerine de bir göz atalım. Y yedi iki bin on dokuz cihazında maalesef herhangi bir I P sertifikası yer almıyor bu modelimizde. Yani suya ve toza dayanıklılık maalesef mevcut değil. Yine Y yedi iki bin on sekiz cihazında da suya ve toza dayanıklılık, yani herhangi bir I P sertifikası bulunmamakta. üç G görüntülü arama iki modelimizde de maalesef yok. Uygulama üzerinden, yani WhatsApp, Facebook Messenger gibi uygulamalar üzerinden görüntülü konuşmalar yapabilirsiniz. Parmak izi okuyucumuz Y yedi iki bin on sekiz cihazında arka gövdede yer alıyor. Yine Y yedi iki bin on dokuz cihazında da arka gövdenin ortasında bulunan bir parmak izi okuyucumuz yer almakta. Bunun yanı sıra iki modelimizde de Face I D, yani yüz tanıma özellikleri de bulunmakta. iki bin on dokuz cihazında bildirim ışığımız bulunmakta. Yine Y yedi iki bin on sekiz cihazında da bildirim ışığımız yer almakta. Arkadaşlar bugün sizler için Huawei'nin Y yedi iki bin on dokuz cihazı ve yine Huawei'nin Y yedi iki bin on sekiz cihazlarını karşılaştırmaya çalıştım elimden geldiği kadarınca. Sizler de bu iki model hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları aşağıda yorum bölümünden yazabilirsiniz. Yine Y yedi iki bin on dokuz cihazını diğer markanın modelleriyle de kıyaslayacağım. Bu videolardan haberdar olabilmek için alt köşeden kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak videoyu yüklediğimde bildiri alabilirsiniz. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.